Merhaba arkadaşlar. Limit e, deneme sınavının İngilizce soruların çözümünde e, birlikteyiz inşallah. Evet, birinci sorumuzdan başlayacağız çözmeye. Bir parçamız var ve sorularımıza cevap vereceğiz. Which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar doğru değildir diyor. Evet, A şıkkına bakalım. George prefers putting pepper on every dish. E, her yemeğin üzerine e, arkadaşlar biber e, koyduğunu söylüyor George ile alakalı. Bakalım. I like trying new dishes. I love spicy tastes. Spicy arkadaşlar baharatlı demek. Baharatlı, o zaman biber koyuyor arkadaşlar. Bu doğru. Yanlış olanı biz bulmaya çalışıyoruz. His sister likes salty crackers. Tuzlu krakerlere kız kardeşi bayılıyormuş, tuzlu olanlarına. Bakalım kız kardeşinin hakkında ne diyor. My sister is fond of sweets. Tatlılara bayılıyor diyor. She is never careful about her health. Sağlığına asla dikkat etmiyor. Because she always adds salt before she tastes the dish. Yemeklerin tadına bakmadan bile önce tuz ekliyor sürekli diyor. Evet, tuzu da seviyormuş, şekeri de seviyormuş arkadaşlar. O zaman e, bu da doğru. C. His father likes sour tastes. Sour ekşi demek. Babası da ekşi tatları, ekşiyi seviyormuş. Bakalım. My father likes greasy dishes. Arkadaşlar e, greasy yağlı demek. Yağlı yemekleri seviyor diyor. E, he doesn't prefer vegetables. Sebze yemez diyor. Evet arkadaşlar, bu yanlış olacaktı. Çünkü ekşiden bahsetmiyor. Bir C, D'yi de okuyalım. His mother prefers eating desserts with milk. Annesi de e, arkadaşlar sütlü tatlıları seviyormuş. Bakalım, my mom's favorites are meat dishes, et yemeklerini and milky desserts, sütlü tatlıları diyor. O zaman D de doğru. Yanlış olan arkadaşlar bir C olacaktı. Evet, ikinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda telefon görüşmesi var galiba. Boşluklara hangisi gelmeyecek sorulardan diyor. Hep alışık olduğumuz sorular aslında bunlar. Ee, ne geleceğini aşağı yukarı öğrendik zaten. Hello, Mike speaking. Hi Mike. This is Mike, uh, Eddie, Anthony's friend. Evet, I am afraid he is not available at the moment. Şu anda müsait değil diyor. O zaman ne diyecek? Ee, ne der? Ee, may I speak to your brother? Birinci boşluğa gelecek. Kardeşimle görüşebilir miyim? O da müsait değil diyor. He has gone, gone out. Dışarı çıktı. Ne diyecek arkadaşlar? Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? O da yes please, tamam diyor. Beni diyor şu numaradan arasın diyor. Sonra bir soru daha soruyor. Tabii ki diyor. Aynı telefon numarasını bir daha tekrar ettiğine göre o zaman arkadaşlar anlamamış demektir. Could you repeat the phone number again please? Telefon numarasını tekrar eder misiniz diyecek. O zaman dışarıda arkadaşlar e, kalan D şıkkı olacak. Cevabımız D'ydi. Orada ne diyor? Can you take my message? Mesajımızı, mesajımı alır mısınız demek arkadaşlar, bu boşluklara gelmeyecekti. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda e, boşluğa gelecek olan soru hangisidir diye soruyor. Bir havayolu şirketiyle görüşüyor. E, Toronto'dan Texas'a gitmek istiyormuş arkadaşlar salı günü. Ve acente yetkilisi Matt de e, arkadaşlar ona bir şey soruyor. E, Matt Roches e, diyor. Arkadaşlar adı ve soyadı galiba. Muhtemelen e, adını istiyor. Bakın B'de var. Can I have your name and surname please? Adınızı ve soyadınızı alabilir miyim? Cevabımız üç B olacaktı. Dördüncü soruda which of the following question doesn't have an answer? Hangi sorunun cevabı parçada yoktur? How old is Elif? A'dan başlayalım. Elif'in yaşı var mı arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. Evet, yaşından bahsetmiyor. O zaman dördün cevabı A. B'ye bakalım. What is her branch? Ee, branch'ı ne? Mesleği ne? Successful runner cevabı var. How do people know her? İnsanlar onu nasıl tanıyorlar? Nereden tanıyorlar? We know her from her uh, Survivor uh, twenty twenty. Buradan tanıyorlarmış arkadaşlar. Which sports clubs member is she? Hangi spor kulübünün üyesi? O da burada bakın Enka Sports Club diyor. Onun üyesiymiş. Member da üye demekti. Dördüncü sorunun cevabı A olacaktı. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuz arkadaşlar biraz şöyle bir bakalım. Beşinci soruda. Evet, e, merhaba arkadaşlar. Bir, iyi bir gün geçirmek ister miyiz? Evde biliyorsunuz sıkıldık diyor koronavirüsten dolayı. E, bir tane video chat e, düzenlemek istiyorlarmış pazartesi günü. E, oyun oynayacağız diyor birlikte diyor. E, yarına kadar bana bizi bilgilendirin diyor. E, detayları diyor konuşuruz diyor. Şimdi aşağıda diğerlerinin cevapları var. Onları şimdilik okumayalım. Diyor ki beşincisinde, beşte dediği şey şu. E, farz edin ki diyor Damian, Damian ve Henry sizi de davet etti. E, siz de bunu reddedeceksiniz. Aşağıdaki cevaplardan hangisi sizin cevabınız olur diyor. Bakalım A. I have reddedeceğiz. I have some homework. Ödevim var. But I can finish before the event. Fakat etkinlikten önce bitirebilirim dediniz. Bu olmaz arkadaşlar. Reddedeceksiniz. B. I don't like video chats but I will join you. E, video chatleri sevmem fakat katılacağım. Bu da reddetmiyor arkadaşlar. C. This idea sounds fun but I have to leave before eight P M. E, iyi fikir fakat sekizden önce ayrılırım diyor. Bu da katılacak arkadaşlar. D şıkkına bakalım. beş. Thank you for inviting me but I have to finish my project. Projemi bitirmek zorundayım diyor. beşin cevabı D olacaktı. Bakın katılmayacaksınız zaten. Evet, which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. A. The event is not fully planned yet. Ee, arkadaşlar etkinlik daha full, e, tam, tam olarak planlanmamış diyor. Bakın şurada bir ibare vardı. We can plan the details together. Detayları diyor daha sonra görüşürüz diyor. Evet, bu doğru. Tam olarak planlanmamış. Maybe Kate can come too. Ee, belki diyor Kate de katılacak diyor. Kate'e bakalım, Kate katılacak mı? Ne diyor Kate? I am sorry but I can't. Katılamayacağım diyor. Ders çalışmam gerekiyor. Teşekkür ederim diyor.
Ee, arkadaşlar evet, bu B olacaktı. Çünkü burada katılacak diyor. Ee, yanlış yukarıda katılamayacağını söylüyor. C. Some of the kids are excited about the video chat. Bazı e, çocuklar diyor çok heyecanlı diyor katılmak için diyor. Evet, katılacak olanlar zaten heyecanlıdır arkadaşlar. Bakın, I love video chat diyor. Burada ifade var. That will be great. Harika olur diyor. Birbirimizi görürüz diyor. Heyecanlanmışlar. Doğru. Emily accepts the offer. Emily de kabul ediyor diyor. Bakalım Emily'ye. I love video chats. I am okay. Tamam, katılacak arkadaşlar. Bu da doğru. O zaman altının cevabı B olacaktı. Evet, yedinci sorumuza geldik. yedinci sorumuzda arkadaşlar e, Easy Potato Salad. Patates salatasının yapma e, arkadaşlar e, sıralamasını karışık olarak yazmışlar. Bizden doğru sıralamasını istiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman C ve B, B arkadaşlar direkt olabilir zaten. İkisi de E ile başlıyor. Karıştırmak istemiş olurlar bir kafamızı. Ama biz orada gördük zaten. E ile başlayabiliriz. E'de ne varmış? First, ilk önce peel and wash the potatoes and boil them. Daha sonra da haşlayınız diyor. B, e, D'ye bakalım. D, finally. Finally ile bitmez arkadaşlar. Finally sonlarda olması gerekiyor. Ya en sonda ya da en sondan bir önce olması gerekiyor. E, C'ye bakalım o zaman. F. Then cut the potatoes and slice the onion. Tamam, doğru. Next, sprinkle some salt, pepper and mint ve nane, e, tuz ve biber ekleyiniz diyor. Tamam. B. After that, daha sonra da add olive oil, e, zeytinyağını and lemon sauce, limon ekleyiniz diyor. D, daha sonra D, finally, e, hepsini birden karıştırınız diyor. E, arkadaşlar put it in the fridge, e, buzdolabına koyunuz diyor. C, enjoy your meal, afiyet olsun diyor. Yedincinin cevabı arkadaşlar C olacaktı. Evet, sekizde which of the picture, following picture is not one of the steps of the recipe? Hangisini yapmıyor diyor. Evet, hatırladığımız kadarıyla patatesleri soyun demişti. B yapıyor. Ee, arkadaşlar C burada arkadaşlar muhtemelen e, haşlıyor. E, bu tavada nasıl haşlıyor onu da bilmiyorum da açıkçası. Evet, C'yi de arkadaşlar yapıyor diyebiliriz. Evet, A ve D resmini arkadaşlar tam olarak ne yaptığını anlayamadım. Ee, A'yı zaten yapmıyor. Çünkü orada bakın patatesleri arkadaşlar e, bu şekilde e, tekrar kızartmıyordu. E, D'de ne yapıyor diye sorarsanız D'de ne yaptığını ben de arkadaşlar anlayamadım. E, yani ya A ya da D olacaktı. Herhalde C'deki ortamı hazırlıyor D'de diye düşünüyorum ama A'yı yapmıyor. sekiz A olacaktı. Evet, dokuza geldik. dokuzda Heidi ve annesi ve Yasmin internet kullanımı hakkında konuşuyorlar. İnternet kullanımı hakkında konuşuyorlar. Okumuşsunuzdur mutlaka. Heidi arkadaşlar ee, internete çok takılan bir arkadaşımız, fotoğraflar ve şarkılar paylaşıyor. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyor. Yorumlar yapıyor arkadaşlarının sosyal medyasında. E-mail gönderiyor arkadaşlarına. Okul projeleri hakkında da bir şeyler soruyormuş. Uyumadan önce de arkadaşlar e-book yani e, okuyormuş arkadaşlar. Yasmin, Yasmin de maalesef diyor kız, kız kardeşim, pardon, Yasmin de annesi e, arkadaşlar e, kızım diyor internet bağımlısı diyor. Onun hakkında endişeleniyorum. Onun için endişeleniyorum. E, ona zamanı sınırlıyorum diyor. Fakat her seferinde diyor ödev yapacağım, proje yapacağım diyor diyor. E, dışarı çıkıp diyor e, bizimle yani ya dışarı çıkmalı ya da bizimle beraber vakit geçirmeli. Aynı zamanda e, evdeki işlerini de yapmıyor diyor. Şimdi yukarıdakilere göre diyor. İkisinin de katılmış olduğu e, şey hangisidir diyor. Cevabımız burada A olacaktı. E, Heidi can use the internet when it is necessary. E, arkadaşlar gerekli olduğu zaman Heidi interneti kullanabilir diyor arkadaşlar. Gerekli olduğu zaman kullanabilir diyor. <laughs> Arkadaşlar e, genel bir ifade olmuş ama diğer şıklara bakabilir miyiz? Cevabımız burada A idi. B. E, fotoğraf paylaşmak ve şarkı paylaşmak çok önemli arkadaşlar. Yani böyle bir şeyden bahsetmiyor. Yani annesi öyle olduğunu düşünmüyor zaten. İkisinin de ortak olduğu fikir e, bulacaktık. Yasmin e, her şeyi diyor online olarak yapabiliyormuş ve bu, annesinden bahsediyor. Yasmin dediği de annesi. Böyle bir şeyden bahsetmiyor annesi de arkadaşlar. Being an internet addict is very enjoyable. İnternet bağımlısı olmak çok eğlenceli diyor. Annesi öyle düşünmüyor zaten. O zaman Heidi zaten annesinin izin verdiği kadar kullandığı için A şıkkını burada işaretleyebiliriz. onuncu sorumuza geldik. Yukarıdaki konuşma baloncuklarına göre hangisi yanlıştır diyor. Hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Yasmin agrees that Heidi is not responsible. Ee, Yasmin Heidi'nin e, sorumlu yani sorumluluklarını yerine getirmediğini düşünüyor. Evet. She doesn't do her duties. Görevlerini yapmıyormuş. Heidi spends much time on the net. İnternette arkadaşlar çok fazla vakit geçiriyormuş. Heidi doğru. Bağımlıydı zaten. C. Heidi uses social media. Sosyal medya hesaplarını kullanıyormuş. Evet, arkadaşlarıyla görüşüyor, yorum yapıyor demişti zaten. D. Heidi only wants to help Yasmin. Heidi Yasmin'e yani annesine yardım yardım etmek istiyormuş arkadaşlar. Ee, sadece onu istiyormuş. Başka bir şey istemiyormuş diyor. Hayır, bu yanlış arkadaşlar. Ee, aslında Yasmin e, Heidi'ye yardım etmek istiyor bir anlamda. Ama Heidi de görevlerini yapmadığı için annesine de zaten yardım etmiyor. onuncu sorumuzun cevabı da D olacaktı. Evet, e, Limit yayınlarının e, İngilizce Sorularını arkadaşlar birlikte cevaplandırdık. Yarınki deneme sınavımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.